İşte böyle Duygucuğum yani mağaza bizim evin yolunun üstünde olduğu için herkes görmüş ve bir tane almış.
Ya ne tesadüf.
Biz senin için bebek arabası yağdırdık. Sen hiç sevinmedin ya yavrum.
Olur mu Nurten anneciğim? Çok sevindim ben.
Ben bir çare buldum.
He.
Şimdi arabayı Duygu kullanacağına göre hangisini kullanacağına o karar versin.
Baba arabaların hepsi aynı.
Evet, renginden modeline kadar her şey aynı. Yani bir şey fark etmeyecek ki.
Canım beş parmağın beşi de bir mi? Sürüşleri farklıdır belki.
Doğru. Bizimki böyle tıkır tıkır gidiyor.
Ha.
Bizimkini seç kızım.
Ne gerek var Nurten anneciğim? Arabalar aynı işte.
Ay tabii canım, şimdi çocuklar nasıl ayırt edecek? Alırlar bir tanesini kullanıverirler.
Ben size bir şey söyleyeceğim.
Ne?
Bu arabanın aynından ben de aldım.
Ne? Aa.
Hakikaten mi?
Şu an arabanın bagajında aynısından var.
Geçerken sen de mağazadaki ilanı gördün değil mi?
Kocaman indirim yazmışlar.